Yumurta fiyatları neden yükseliyor? Yurt dışından, Türkiye'den ciddi şekilde yumurta talebi var. Acaba bundan mı? Gelin bunu detaylandıralım. Merhaba kıymetli takipçilerimiz, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Türkiye'nin tavukları altın yumurtlayacak. Her kriz fırsatları da beraberinde getiriyor. Pandemiyle beraber tarımsal üretim kavramı gıda vatan kavramına evrildi. Yani tarımsal üretim eşittir gıda vatan. Gıda vatan yani tarımsal üretim artık bir silah olarak kullanılıyor biliyorsunuz. Türkiye dünyada yaşanan bu krizden başarılı çıkmaya çalışıyor. Tarımda var olduğumuzu, söz sahibi olduğumuzu dünyaya gösterdik. Türk çiftçisi dünyanın en fazla üretken, verimli bir şekilde üretim yapan tarımsal arazisi varlığıyla, yani yirmi üç nokta dört milyon hektarlık tarım arazisiyle on dört nokta altı milyon hektarlık çayır mera alanıyla toplamda dünya tarımının alanına baktığım zaman otuz birinci sırada olan tarımsal faaliyetlerde gösterdiği başarılı çalışmayla tarımsal hasılada dünyada ilk onda, Avrupa'da birinci durumdayız. Yani dünyada tarımsal alanlara baktığımızda otuz birinci durumdayız ama üretimde ilk ondayız. Bu gerçekten bir başarı. Türkiye fındık, kayısı, ayva, kiraz, incirde dünya birincisi, çilekte dünya ikincisi, mercimek ve yer fıstığında dünya üçüncüsüdür. Elma, domates, mandalina ve nohutta dünyada dördüncü sıradayız. Şeker pancarında beşinci sıradayız. Çay ve üzüm ile altıncı sıradayız. Ayçiçeği ve limondan yedinci sıradayız. En çok arpa üreten ülkeler arasında sekizinci sıradayız. Portakalda onuncu, buğdayda on birinci sıradayız. Gördüğünüz gibi ciddi şekilde üretimlerimiz var. Bu da bizi dünyada sıralamaya sokuyor. Avrupa'da yaşanan kuş gribi ve Rusya'nın iç tüketimindeki dengesizlikten dolayı Türkiye'nin yumurta üretimi ve ihracatı yeniden gündem oldu. Artan iç talep ve mevsimsellik nedeniyle yumurta fiyatlarında yaşanan artış sonrası harekete geçen Rus hükümeti Türkiye'den yumurta ihracatını hızlandırdı. Konuyla ilgili Rusya Ekonomik Kalkınma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak gümrük ve tarife düzenlemesi alt komitesinin ülkeye yaklaşık bir nokta iki milyar adet yumurta ithalatında gümrük vergisini sıfırladığı bildirildi. Bu demek oluyor ki iki bin yirmi dörtte Rusya başta olmak üzere ciddi bir ihracatımız olacak. Tavuklarımız altın yumurtlayacak tabiri caizse. Türkiye'nin bu kapasitesi var mı peki? Elbette var. Günlük üretim kapasitemiz yüz otuz beş milyon adet.
otuz dokuz ülkeye ihracat yapmak potansiyelimiz var. Hali hazırda üretimimizin yaklaşık yüzde yirmi birini ihracata gönderiyoruz. Yani ihracat olacak diye de iç piyasadaki dengeleri bozmamak gerekiyor. Son on iki aylık döneme baktığımızda Türkiye genelinde en çok yumurta ihracatı yaptığımız ülkelere şöyle baktığımızda sırasıyla yüz bir milyon dolarla Birleşik Arap Emirlikleri, elli altı milyon dolarla Irak, kırk sekiz milyon dolarla Suriye, kırk yedi milyon dolarla Katar, otuz altı milyon dolarla İran olarak sıralanıyor. Yıllık dört milyar adet yumurta ihracatı yapılıyor. Türkiye hayvancılıkta, özellikle kanatlı hayvan yetiştiriciliğinde önemli bir potansiyele sahip. Türkiye'de yaklaşık yetmiş bir üzerinde kuluçhane. üç yüz yetmiş beş işletmeye ait iki bin dört yüz üç adet damızlık kümesi, yedi bin dokuz yüz beş işletmeye ait on üç bin on sekiz etlik tavuk kümesi ve iki bin yedi yüz elli iki işletmeye ait dört bin dokuz yüz yetmiş beş yumurtacı tavuk kümesi bulunmaktadır. Türkiye'de kümes hayvanlarının sayısı dört yüz milyona yaklaşmış durumdadır. Bunun en büyük bölümünü yüzde doksan sekiz nokta üç ile tavuk oluşturmaktadır. Hindi yüzde bir nokta iki, kaz yüzde sıfır nokta dört ve ördek ve beç tavuğu da yüzde sıfır nokta bir paya sahip olan diğer kümes hayvanlarıdır. Yaklaşık yirmi milyar bin adet yumurta üretimiyle Türkiye aşağı yukarı iki bin yirmi birden beri aynı rakamlar var üç yıldır. İhracatta Hollanda'dan sonra ikinci sıradayız. Kuluçkaya basılan yumurtanın yüzde doksanı etlik piliç civciv üretimi, yüzde dokuz nokta altısı yumurtacı tavuk civcivi üretimi, yüzde sıfır nokta dördü hindi civciv üretimi içindir. Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında kabuklu yumurta ihracatı iki yüz yirmi bir bin ton olup bunun yüzde doksan dokuz nokta doksan sekizi tavuk yumurtası oluşturmaktadır. Ayrıca yüz elli dokuz ton kabuksuz yumurta ve yumurta sarısı ihraç edilmiştir. Dünyada toplam yüz milyon tona yakın yumurta üretiliyor. Dünyanın en büyük yumurta üreticisi olan Çin toplam üretimde yüzde otuz beş pay alıyor. Dünyada toplam yumurta üretiminde A B D sekiz nokta dört, yüzde sekiz nokta dört, Hindistan yüzde altı nokta sekiz, Meksika yüzde üç nokta yedi, Brezilya üç nokta beş pay alıyor. Dünya üretiminde sekizinci sırada olan Türkiye'nin payı ise bir nokta dört seviyesinde. sekizinci sıradayız dünyada. İç piyasada yumurta fiyatlarında artış var maalesef. Bunun sebebi aslında yem fiyatlarının artması. Peki ne oldu da yem fiyatları arttı? Son bir buçuk ayda ne değişti de bu kadar zaman içerisinde yem fiyatları beş defa zamlandı? İşçilik maliyeti aynı. üç yıldır akaryakıt fiyatlar da aynı aşağı yukarı. Ham madde fiyatlarında da çok fazla bir değişiklik yok. Hemen hemen aynı.
Burada ihracat söylentileriyle beraber firmalar hemen fiyatlarını yükselttiler. Nasıl olsa yumurta firmaları kazanacak diye. Bu doğru değil. Daha asgari ücretin zammının belli olduğu dakikadan itibaren marketlerin etiket fiyatlarını değiştirmesi gibi bir şey oldu burada da. Burada şu ayrıntı gözden kaçırıyor. Yumurta firmalarının hepsi de ihracatçı değil. Hal böyle olunca iç piyasada çalışan firmalar da artan yem fiyatlarından dolayı yumurtaya zam yapmak zorunda kaldılar. Burada denge politikası gütmek zorundayız. İç piyasayı dengede tutmak için denetimler sıklaştırılmalı. Kim haksız kazanç peşindeyse gereken yapılmalı. iki bin yirmi bir Eylül ayından itibaren serbest piyasada buğday pandemi ve Rusya-Ukrayna savaşından da etkisiyle aniden yükselmişti malum. Buna paralel olarak arpa ve mısır fiyatları da yükselmişti. Devletimiz halkı mağdur etmemek için T M O vasıtasıyla un fabrikalarına düşük fiyatta buğday vermişti. Devlet yüksek fiyattan çiftçiden aldı, düşük fiyatta un fabrikalarına vermişti. Aynısını yem fiyatları için de yapmıştı. Serbest piyasada buğday kilosu yedi T L bulmuşken T M O kilosu iki buçuk liradan un fabrikalarına buğday vermişti. Ve unun, hem unun hem de ekmeğin fiyatlarının yükselmesini önlemişti geçtiğimiz üç yıl içerisinde. Benzer uygulamayı hayvan besleyen üreticileri de yaptı. Devletimiz güçlü hamdolsun. Bu güç ve imkan sayesinde tıpkı doğalgaz, akaryakıt vesaire konularda yaptığı sübvansiyonu buğdayda da ve yem ham maddesinde de arpa ve mısırda da sağladı geçtiğimiz iki buçuk üç yıl içerisinde. Milletimiz daha ucuz ekmeğe ve daha ucuz yem maliyetine ulaşma imkanını sağlamış oldu. Şimdilerde ise dünya piyasasıyla rekabet etmek için T M O buğday ve yem bitkileri desteğini kaldırdı. Ülkemiz siyasi, ticari ve ulaşım açısından çok stratejik bir noktadadır. İstanbul'dan üç buçuk saatlik uçuşla dünyanın tam elli beş ülkesine gidebiliyorsunuz. üç buçuk milyarlık bir nüfusa hitap edebiliyorsunuz. Bunun bize kattığı bir avantaj var. Türkiye olarak bizler bu stratejik durumu avantaja çevirmeli, tarımsal ihracatı artırmalıyız. Yumurta ihracatında olduğu gibi diğer tarımsal ihracat için de fırsatlar kollamalıyız. Unutmayalım ki gıda yöneten dünya yönetir. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın.